Az önce annemin adını söylediniz değil mi? Aşna annemin adı. Annemi tanıyor muydunuz?
Hayır, hayır.
Hayır Bayan Archana, az önce Aşna dediniz. Yani annemi tanıyor muydunuz? Bu benim annemin adı.
Hayır, anneni nasıl tanıyabilirim?
Az önce annemin adını söylediniz ama.
Artık gitmeliyim.
Bayan Archana bakın.
Arjun?
Baba. Baba bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Baba, şirketimde çalışan orta yaşlı bir kadın var ve az önce onunla konuşuyordum. Baba annemin adını söyledi. Annemin eskiden Holi'yi kutlamak için evine geldiğini söylüyordu. Baba annemi tanıyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Kadının adı Archana mı?
Evet, nereden biliyorsun bunu?
Bunu sana söylemek istiyordum. Ama nasıl ve ne zaman söyleyeceğimi bilmiyordum. Doğru anı bekliyordum. Ve görünüşe göre o an geldi. Arjun, Archana hem beni hem de anneni tanıyordu. Sadece bu da değil. Archana ve annen çok iyi arkadaştı.
Ama baba bu nasıl mümkün olabilir? Onun ve bizim durumumuzu düşünürsek yani. Onlar Hindistan'da, biz Kanada'dayız. Bu nasıl mümkün olabilir? Hiçbir şey anlamadım baba.
Mümkün işte. Ve bunun nedeni Archana'nın Manav amcanın karısı olması. Bunu sana daha önce söylemek istiyordum ama sen onu şirketten atmak istediğini söylemiştin. Bu yüzden gündeme getirmedim. Annenin arkadaşı olduğunu öğrenirsen belki ondan yana olursun diye düşündüm. Bunu istemedim.
Baba şimdi kapatmalıyım. Seni sonra arayacağım.
Tamam.
Günaydın anneanne.
Günaydın Aniket.
Günaydın anne.
Günaydın.
Bugün ev ne kadar da sessiz. Demek ki çalışmalar sürüyor. Dedikodular yapılıyor.
Aniket, bugün insanlarla uğraşma.
Kimseyle uğraşmıyorum. Ben ciddiyim.
O zaman biraz sessiz ol. Zavallı Tecu bugün çok mutsuz.
Ne dedin sen? Bugün ilk kez başkalarını değil de kendini mi mutsuz ediyor yani?
Kızın parası çalınmış. Yanında çok para vardı. Zavallı kız geldiğinden beri kendini odaya kapattı.
Harika. Kendini 2-3 ay falan kapalı tutmasını söyle. Yani o ne kadar içeride durursa bizim için o kadar iyi olur.
Aniket.
Ne var? Yanlış bir şey mi söyledim? Böyle dikkatsiz insanlar bunu hak ediyor. Ama neyse, umurumda değil.
Anne söylesene, ne olmuş? Paradan haber var mı?
Hayır yok. Zaten daha erken. Geri dönerken polise şikayette bulunduk. Artık onlar halledecek. Öğrenmek için kaç kez karakola gitmesi gerektiğini bilmiyorum.
Anne, çok garip değil mi? Bazı insanlarla hiçbir şekilde kan bağımız yok. Ama yine de onlara bağlanıyoruz. Tıpkı bu kıza bağlandığımız gibi. Karşılaştığı sorunlara ondan daha çok üzülüyoruz. Ayrıca onu böyle görmeye de alışık değiliz. Hep etrafta dolanır, sürekli konuşurdu. Değil mi?
Bu söylediğinde haklısın. O çok tatlı bir kız. Bu eve geldiğinden beri Archana'mın yüzü tekrar gülmeye başladı. Archana'nın bir an bile üzülmesine izin vermiyor. Halbuki neler çektiğini, Archana'mın neler yaşadığını bile bilmiyor. Dürüst olacağım Vaşali. Archana'nın Manav'la yaşayıp yaşamaması artık önemli değil. Tek istediğim hayatının kalanının huzur içinde geçmesi.
Anne, Tanrı'ya güven. O her şeyi yapabilir. Boşanma konusunda ablama güvenmekten başka bir yardımımız dokunmaz.
Vando. Vando, lütfen kimin aradığına bakar mısın? İş görüşmesi olmalı. Dediğimi yap ve mesajını al. Bir de onlara geri arayacağımı söyle.
Vandita burada değil ama. Anne. Evet.
Ha, ben Manav Deşmuk'un annesiyim. Telefonu ona ver.
Annesi. Ben onun sekreteriyim. Şu anda bir toplantıda. Size aramasını söyleyeyim mi?
Bugün Holly ve o hala toplantıda mı? 10 dakika sonra toplantı bittiğinde tekrar arayacağım. Söyle ona.
Evet. Haber vereceğim. Ben...
O benim telefonum mu?
Bir dakika hanımefendi. Manav, annem telefonda.
Annem mi?
Ama ona şu anda bir toplantıda dedi.
Ama neden telefona cevap verdin? Ona birlikte yaşadığımızı söylemedim.
Farkındayım Manav. Ben ona sekreterin olduğunu söyledim. Al hadi.
Alo. Alo.
Alo, evet. Anne.
Alo Manav.
Nasılsın anne?
Ben iyiyim oğlum ama toplantın bitip eve gittiğinde Vandu'dan sana festival için yemek yapmasını iste, tamam mı? Bugün Holi değil mi? Ben seni çok özlüyorum oğlum.
Neyse boş ver bunu. Yemeği yaparken söyle o Vandu'ya mutlaka bizim şu mutfakta duran eski büyük ızgarayı kullansın, tamam mı? Onun üzerinde yapılınca daha güzel ve yumuşak olur, tamam mı oğlum?
Tamam anne, ben Vandu'ya söyleyeceğim.
Tamam oğlum. Orada gece gündüz çalışıyorsun. Kendine dikkat et, tamam mı? Ve bir şey daha diyeceğim. Benim için ev inşa edeceksin diye 6 aydır orada kalıyorsun sonuçta. Ne kadarını yaptınız? Adını Savita Malikanesi koymaya karar verdim.
Savita Malikanesi. Sanırım babam durumu idare etmek için anneme yalan söyledi. Yoksa annem 6 ay Mumbai'de kalmama asla izin vermezdi.
Her şey için Tanrı'ya şükürler olsun. Bunların hepsi senin annene hayırlı bir evlat olduğun için oluyor. Ve çok güzel bir ev inşa ediyorsun, dinle. Saray gibi görünmesini istiyorum. Nasıl mobilyalar düşündün söyle.
Anne.
Unutma bak. Evimizi gördükleri zaman herkes çok kıskansın.
İstediğin gibi olacak, merak etme, tamam mı? Şimdi kapatıyorum. Tamam mı? Şimdi kapatmam lazım çünkü toplantıya katılmalıyım.
Tamam, kendine iyi bak. Hoşça kal.
Manav'ın sekreteri gibi davranmış olsam da yine de anne, en azından seninle konuşabildim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.